Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Ee, şey Arkadaşlar Dynamite'la iki kere uçmayı yapabiliyorum artık. Dynamite'la. Hani iki tane bomba atıp uçuyorsunuz ya. İşte onu yapmayı öğrendim. Bakın şu var ya. Şunu şuraya atıyorsunuz, sonra da oraya atıyorsunuz ya. Sonra da iki kere uçuyorsunuz ya. Tabii YouTuber'lar da üç kere falan uçabiliyor da ben daha iki kere uçmayı zor yapıyorum. Durun göstereyim de. Biraz zor yani yapıyorum. Öğrendim dediğim de çok değil. Bakın iki kere uçtum. Acaba üç kere nasıl uçuluyor ya? Of, uçacağım hadi. Hadi. Arkadaşlar şunu atıyorsunuz, biraz bekliyorsunuz. Tam vaktinde atmanız lazım. Şunu atıyorsunuz ya, biraz bekliyorsunuz. Tam bomba patladığında atmanız lazım o diğer bombayı. Arkadaşlar Dynamite'la çok iyi gol atmayı öğrendim. Durun göstereceğim. Niye olmuyor? Bakın. Gereken uçabiliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar golü. Lan arkadaşlar bak ben bu oyuna sinir oldum, daha yeni de aynı şey yapıyor ya. Tam o anda o anda şey oluyor ya. Bomba patlamıyor. Oo, gördünüz mü, iki kere zıpladım. Şimdi gol geliyor. Oyun gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın uçarken bakın havada gol attım. İşte bu gol. Biz arkadaşlar size e, en havalı golleri göstereceğim. Yani havalı gol atmayı bilmiyorsanız işte bu goller yani havalı.
Unutacağım da. Hadi artık ulti. Bakın arkadaşlar, bu havalı gol işte. Bu haritada bir tane daha havalı gol atılıyor da onu ben çok iyi atamıyorum. Şu golü zaten hepiniz biliyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle. Bakın şimdi gole. Olmadı ya. Ben bunu da bir kere falan yapmıştım. Bakın arkadaşlar, top geliyor. Şuraya çarpıyor. Sonra oraya çarpıyor. Sonra oraya çarpıyor. Sonra da gidiyor. Şöyle de oluyor mu acaba? Öyle de olmuş. Abi ya. Lan. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar bir de şu haritama baksanıza, iki kişi dur. Nerede bakın bir gönderildi olmuş. Onay yüz olumlu diyor. Gönderildi. Şimdi gönderildi. Bir kişiye mi daha? Arkadaşlar bugün bu haritayı yaptım. Pronani diye harita. Bir tane kişi istemi kabul etse arkadaşlar. Yani ultimi doldurup onunla oynayacağım da. Botlar da geliyor işte inadına yapalmış gibi. Geliyorlar. Bana sıkıyorlar, öldürüyorlar.
Açıldıracağım ya abi ya. Bir kişiye işte kabul etse yirmi yedi kişiye de attım, yirmi yedisi de kabul etmedi ya. Ya biriniz bari kabul edin oğlum, ne yapacağım biliyor musunuz sanki ya. Git mister mi? Bir de daha gülüyor oğlum ya, ölecek. Al. Tamam git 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 git. Ultim de olacak, git. Git canım, gel. Gel. mister P. Aferin al. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane bot da daha iyi beni öldürmüştü. Pembe. <laughs> Görüyorsunuz ya arkadaşlar, botlar yani bir bok olmaz ya. Biriniz bir salmıyor arkadaşlar ya. Ya bari biriniz kabul edin ya. Ne yapacağım biliyor musunuz ya? Malın önde gidenleri ya hepsi.
Anne, anne hep buna bakarsın sen.
Biriniz kabul edin ya. O kadar malsınız ki hepiniz. Ya bir tanesi kabul etmiyor arkadaşlar ya. Çıldıracağım ya. yirmi kişi var ya. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar deliler ya. Lan biriniz kabul edin. Ya daha ne diyeceğimi bilmiyorlar ki mallar ya. Ya kabul etsenize ya biriniz. Ben var ya, bunlar yok abi ya. Bunlar tüh. Abi bunlar vallahi oyunu oynamayı bilmiyor ya. Sanki ne diyeceğimi biliyorlar da işte kabul etmiyorlar mallar. Bilmiyorlar, inanın ki bilmiyorlar ya ne diyeceğimi. Ya Rabbim ya. Git Daryl, git Daryl, git Daryl. Git dedim. Tamam şimdi başlayalım. Durun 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 durun. Şuradan gelebilir mi ki? Arkadaşlar ben oradan niye geçirtmeye çalıştım da şuradan geçirtmedim ya. Gel Daryl, sen akıllısın, gel. Gel sen bana sıkmıyorsun. Daryl. Daryl. Daryl.
La bu nereye gitti bot? Oldu ne işim var? Kutu koymadım ya haritaya. Gel yanıma gel. Ya oğlum sen ne kadar noobsun. Bak git. Öleceğim bak. Alana gitme bak. Lan nereye gidiyorsun? Alana öldü bu. Lan alana öldü. Lan sıkma. Canın dolsun. Ya gıt delil. Lan bir git. Git lan. Ya arkadaşlar ya. Ben şuradan alana niye gidiyorsun? Oğlum alana niye gidiyorsun Delil? Ya alanda ne var abi? Alana hiçbir şey koymadım ki alana. Arkadaşlar bakın şimdi. Abi adam net olmasaydı ya. Tik aslan parçası, tik aslan parçası. Öldüm. Yakın dövüşçü olsun arkadaşlar, yakın dövüşçü. Kimmiş? El Primo. Arkadaşlar yakın dövüşçü dedim, yakın karakter çıktı. El Primo is here. El Primo is here. El Primo is here. Lan! Hayvan El Primo ya. Ayı gibi adam ya. Sen bir dondurma El Primo bir daha kımıldayamazsın ha. Hadi. Bir de gülüyor. Sen yap da öyle El Primo. <laughs> Badaba. Bam bam bam. Uf. Oo, iki kere zıplama. Primo is here. Primo is here. Lan! Lan bu botlar! Abi niye alana gidiyorsunuz lan? Hepiniz alana gidiyorsunuz. Alanda hiçbir şey koymadım inanın. Kutu da yok. Niye alana gidiyorlar? Ay Sprout beni aldı ya.
Uçan Dynamike. Uçan sıvı. Zıplam sana. Lan ne Mike kardeşim ya. Burada bir tane daha Mike ya. Niye iki tane koydunuz yani? Lan! Lan! Ben sana mı sıkacaktım? Arkadaşlar ben Surge'un aksesuarın çıkması çok istiyorum ya. İnanın ki çok istiyorum. Arkadaşlar artık en çok Clove'un bana çıkmasını istiyorum. Sonra da Mortis. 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 on yedi binde inşallah bir karakter çıkar ya mega kutudan. Şu kosak. Ben video çekiyorum. Gelin mi yazıyorum. Millete kandırmıyorum. Ne oldu kaldım? Ne? Ne diyor ya arkadaşlar ya, bu da YouTube çekiyor ya. Enes Batur Brawl Stars oynamıyor ki. Durun bakayım mega kutudan ne çıkmış buna. Bir bok çıkmış. El Primo is here. El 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 El Primo. Ne biçim harita arkadaşlar, sizlerle bununla oynayacağım, sonra video bitecek. Neyle oynasam arkadaşlar acaba? He he he. He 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 he. He he he. Devam devam bi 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 bi. Duvar var ya arkadaşlar, duvarda bir balonu sektireceğim, hiçbiri geçemeyecek. Ben gideceğim. Oh my god. Oh my god. Oh, easy block hile. Easy block noobsun ya. Noobsun kardeşim ya.
Vallahi noobsunuz ikiniz de ya. Ya siz noobsunuz ya. Edgar atlasana lan. Ya abicim ya siz ne kadar noobsunuz kardeşim ya. Ya abi hepsi zıplayabiliyor. Ben niye zıplayamıyorum ya? Ay benim gitmem bu bir, bir, bir saatte anca gider ya. Gidene kadar beni öldürürler. Aa, oyun kasıyor adamlar yedi tane. Lan ben ne yapacağım burada? Lan bana yardım edin. Dynamike bırak. Hayır öldürme. Ne olur gidin öldürmeyin. Ben şimdi gittim ya. Bir Mister Back the play. Hadi be alıyordum gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar aklıma şey geldi. Dur. Dur. Önce başı yoğun yaşam bir şey oluyor. Edgar, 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 Edgar. Arkadaşlar bunun ismi yorumlara yazın. Edgar mı, Edgar mı? İsmi değil, ismi Edgar da. Söylenişi... Ne oldu? Bak Shelly var orada. Colt tekini at gidek. Adamsın Colt lan. Kedi odalı. Ya abi ya. Oyun donuyor arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Dın dın dın. Video bitsin.